Siz kimsiniz de benim babamı hapise atıyorsunuz?
Outsourcing not only makes financial sense, it means you never see your drones.
He? He? Atarlar sana ne? Sana bak, sana geberin. Hepinizi böyle gebertiriz.
Well, L S P D!
Çabuk yallah gidin, çabuk. Hemen gidin buradan, hemen gidin. Hemen gidin. Ne oluyor oğlum? İşte bu oluyor. Çabuk hadi, yallah gidin. Geber polis, geber polis.
Nobody move!
Oh. İşte böyle. Şimdi babamı hapisten çıkartacağım. Ha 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 ha. Evet. Hadi bakalım şimdi çıkartalım. Evet. Babam içeride. Ben ise babamı koruyorum. Her an polisler gelebilir arkadaşlar. Her an. Bakıyorum şimdi, bakıyorum etrafa. Aha. Bir tane helikopter varsa benim de savunma... Oy nasıl da Oo, oo, çok güzel düştü. Aa. Allah. Ver. Hadi bakalım. Oo, çok güzel. Bir kişi daha vurduk. Oğlum ne oluyor oğlum? Ne oluyor oğlum? Şey baba, onları yeniyorum. Yen oğlum yen. Yen oğlum. Kimin, kimin oğlu? Kimin oğlu be? Koşuluyor o polisler. Koşuyor geliyorlar. Aa bak şuradalar. Geberin. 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 Hey, teslim olursan sana bir hapiste indirim yapacağız. Hey, indirim yaparız da gönderdi mi? Yalancılar. Sen şuna bak. Aa, pislikler. Yerlere. Şu şekilde. Bende minigun var. Aa, aa. Kimse bana minigun varsa meydan okuyamaz. Aa bak şurada polisler var. Başka yok. Hepsi yola dizilmişler. Ama bir ekip daha yollamış. Gelin bakalım buraya. Pislikler. Büyük ihtimal bu oraya bence şey yetişmez. Yetişmiyor zaten. Ver. Oo. Oh, oh, polis sana bir şey öldürdü. Aa, ne kadar pişmanım. <laughs> Arkana bak. Aa bakalım. Sen bak arkana. Terbiyesiz. Pislikler. Benim babamı hapishanede mi atıyorsunuz ha? Oğlum. Aa. Aa, polis. Bir tane daha. Bir tane daha. Nasıl indiriyorum? İşte böyle. İşte böyle pişman olsun. Kaçarsınız. Polis mi geliyor? Hiç sıkıntı değil. Ben onları imha ederim. Bak bir tanesi gitti. Gel bakalım sen buraya. Terbiyesiz. Allah.
Aha. Aa, ne yapıyor baba baba? Baba ne yapıyor baba? Baba ne yapıyor baba? İndir canı. Aa bak böyle indirirsin. Böyle geber. Oğlum ne oluyor Can? Ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim. İyi hadi öl artık. Bir geber. Öl artık. Geber. Seni lanet olası.
Oo, hadi bakalım şimdi arabamı şöyle park edelim. Hop. Şimdi gidelim bakalım. Oo, polisler varmış her şey normal.
With my shit.
Whatever, dude.
Evet. Her şey normal.
Hello.
Watch where you put those eyes.
Efendim bir şey söylemem lazım komiserim.
Ne söyleyeceksin bakalım?
Fucking waste of space.
Burada az önce bir olay oldu. Üç polis, iki polisi şehit ettiler.
That's how it's done.
Neden?
Babası şey, ben onun
I hear that new Crow X is hot.
Who cares?
yüzünden tanıyorum da. Babası, babasını kurtardı pardon. Oğlu.
Kim?
Bilmiyorum. Yalnız o benim ilkokul düşmanım. Hasan'dır o, Hasan.
Bitches is loving them new foo-foo bags.
Tamam hadi bakalım.
Who cares?
Şimdi ne yapacağız?
O, evet. Ee, kuzeydeki polisler şu anda yeniliyorlar.
Nasıl ya, nasıl beceriksizler?
Bizden de on kişi gitti şimdi oraya. Hepsi sniper'la şey oldu. Mesaj yazılıyoruz, yazıyoruz birbirimize.
Anladım. O zaman ben gideyim.
Hayır, sen, sen ölürsün.
Ben ölmem oğlum.
E, İyi vallahi ölürsen öl, bana ne yani.
Tamam hadi bakalım. Ama ölmeyeceğim. <laughs> Neyse. Şu arabamı hemen alayım. Hemen adaya gideyim. Ama adaya gitmeden önce helikopter alacağım. Yok ya, helikopterin hali kafam gitti ya. Öf öf öf, hadi bakalım. İşte şimdi alalım.
Babam bana ne öğretmişti? Düşmanı avlamadan önce çok iyi bir olmak lazım. Sonra vur. İşte ben çok iyi odaklanıyorum. Ama hareket yapmak lazım. Çok iyi hareket yapıyorum. Ama hareket yapmazsam vurulurum arkadaşlar. Babamın taktiği çok iyiymiş. Helikopter düşüyor. Odaklanıp vurdum be. Evet arkadaşlar. Odaklanıyorum. Diyorum helikopter düşüyor. Odaklanıyorum. Helikopter düşüyor. Her seferinde bir helikopter düşüyor. Ama hep helikopterleri avlıyorum. Çok sıkıcı değil mi? Bence sıkıcı. <laughs> İşte. Oralarda biri var mı? Burada var. Geberdi. Nerede? Aa, sivil. Sivili gebertemedim. Neyse hadi. Evet. Geber. Geber. Aa, evet, silah almayı da bilmiyorsun. Teknolojik silahları bilmiyorsun. Kaç helikopter ha? Oğlum biz ho ho ho. Manyak bunlar ha, manyakmışlar.
Aa gitti bile. Menzili oraya doğru olabilir. Aa gebertemiyorum. Neyse. Hadi gelsinler de ateş edeyim. Ama ben de babamı korumam lazım. Helikopterle yukarıda buraya ateş edebilirler. Bomba atabilirler. Uçakları olabilir. Gittikçe zorluyorlar çünkü. O yüzden ben içe doğru gideceğim. Siz de geberin artık. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Şimdi...
Aha, gördüm o pisliği şimdi arkadaşlar hemen şöyle helikoptere şey yapalım. Bari inşallah şey sıkmaz vallahi, görür sıkar. Görür sıkar. Üf. Adamın elindeki bombalara, silahlara bakın. Adam bomba atıyor. Bombası var, füzesi var, her şeyi var. Dur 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 şöyle. Heh. Direkt herhalde. Aynen. Şimdi evet. Onu bombalayacağım arkadaşlar. O gelsin. Bende daha güçlü silahlar var. Sanki senin silahlar bende yok. Bende de var. Bir komiser olarak görevimi yapmam lazım. Karşıda polisler beni izliyor ama siz görmediniz. Evet. Şimdi ne yapmam lazım? Evet. Ne yapayım? Aman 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 aman. Şöyle sıkalım. Tutmazsa ne yapacağız şimdi? Aha. İşte bak. Akıllı bunlar ha. La bomba oraya gitti lan.
Ne oluyor oğlum? Oğlum harbiden ne oluyor? Uh, manyamış bunlar. Kaç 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 kaç.
Bok kaçarsınız. Şimdi arkalara doğru kaçtığı için göremiyoruz. Şöyle at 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 at.
O, la öldüm. La ben de öldüm. O ananı satayım ya, öldüm.
Tamam. Hadi bakalım arkadaşlar. Evet. Onları geberttim. İkisini de geberttim. Çok güzel. Polis ekiplerine haber verip onları geberttim, onları geberttim. Oh. Onları geberttim işte böyle. Onları geberttim. Neyse. Hadi bakalım. Şimdi polis aracına bineceğiz. Buradan derhal gideceğiz. Değil mi? Bence hemen gidelim aynen. Etrafta kimsecikler yok. Hadi arabayı binelim. Şey helikopteri pardon. Hop. Hop. Çık çık çık. Hop.